Merhaba arkadaşlar, ben Rıza. Bugün sizlerle istek üzerine öğretici Urgot oynayacağız. Karşımızda Renekton var. Koridor kabadayısı. Biraz safe oynayıp minyon yapmamız lazım. Kill almamız çok önemli değil Renekton'a karşı. Çünkü ne olursa olsun toparlayabilen bir karakter. O yüzden bakalım oynayabilecek miyiz? İlk önce Q ile başlayacağız. Uzaktaki minyonları alamazsak Q ile almaya çalışacağız. Şöyle bekleyeceğiz. Önemli olan minyon kaçırmamak arkadaşlar. Derken bir tane kaçırdık. Şöyle arada tokatlayabiliriz. Zor bir lane. Her Renekton'a ne kadar vurursanız vurun. Hiddet barı dolduktan sonra kombosunu yaparsa çok sağlam hasar çıkartıyor. Gerçekten dikkatli oynamak gerekiyor. Yani hataya yer yok. İkinci olarak E açıyorum. Ola ki trade'e gelmek isterse kalkan alalım. Şurada lane'i durduracağız. Çok güzel oldu. Lane dondurmak Renekton'da çok önemli. Gank'e hazır halde tutmak lazım koridoru. Gragas mesela şu an buralarda belki gank atabilir. Gank atarsa gayet güzel olur. Yani bayağı tatlı olur hem de. Şöyle lane'i dondurmaya devam ediyorum. Gragas hala burada. Lane'i dondurduğum için yaklaşamıyor. Çok güzel oldu. Teleportu var. Koridoru dondurmaya devam edeceğim. Teleportunu kullanmayacaktır muhtemelen. Kullanmasın. Çok önemli değil. İkinci olarak tekrar Q'ya vereceğim. Uzaktaki minyonlara belli bir hasar arttırmam lazım. Şöyle burayı bir tık alalım. Dondurmak için biraz hasar yiyeceğiz. Önemli değil. SS'imizi verelim.
Şuraya şöyle atmak zorundaydım. Koridor bana çok ağır pushluyor çünkü. Bir tık ittirmemiz lazım. Renekton hala SS. Koridoru bu şekilde tuttuğunuz zaman Renekton'un bütün işlevi bitiyor. Yani farm yapabilmesi için size karşı oynaması lazım. Üstünüze gelmesi lazım. Bu da sürekli olarak gank'e açık halde oluyor. Bu da bayağı bir işimize yarıyor. Q fullleyen de var. W fullleyen de var. Ya ben genel olarak W tercih ediyorum. Çünkü lane ittirmede ilerleyen zamanlarda çok işimize yarayacak. Koridoru şöyle tutuyoruz. Çalıya gir çık. Evet, şu an koridor dominant ettik. Yani koridor artık benim. Renekton çok zorlanacak gelmekte. Şöyle farm kaçırmamaya çalışıyoruz. Şöyle yapalım. Dondurmaya devam ediyoruz. Biraz ittirmiş olduk. İstemeyerek. Önemli değil. Fizz gank geliyor ama gelmesine gerek yok. Koridor Gragas sayesinde çok güzel kill'i aldık. Yani bayağı bir geride bıraktık Renekton'u. Bu saatten sonra toparlaması elbette toparlar ama çok zorlanacak. Bu da bize yeterli süreyi kazandıracak. Bir base atmam lazım ama önce koridoru biraz pushlamam lazım. Koridoru şöyle pushlayalım. Çok güzel. Şurada base atıyoruz arkadaşlar. Genel olarak çalılara bakıyorlar. Ama oraya bakmak kimsenin aklına gelmiyor neredeyse. Şimdi şöyle yapacağım. Normalde bu şekilde oynamam. Ama hazır agresif gidiyorken biraz daha agresifleşebiliriz. Botta biraz sıkıntılar olmuş. Bir takım talihsizlikler. Gragas onu kaçırdı. Şifa kullanıldı. Çok güzel. Çok güzel. Mid'den bir kill geldi. Fizz'imiz gayet iyi durumda. LeBlanc AFK kalmış. Sıkıntı yok. Lane'i dondurmayı deneyeceğim tekrardan.
Lane'i de dondurduk. Gayet gayet güzel. Biraz üstüne oynayabilirim. Korkuttuk, şöyle geri çıksın. Lane'imin freeze'ini bozmaya çalışıyor. Freeze'den kastım zaten dondurmak, biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şu an bu koridor Gragas'a zehir oldu. Gragas'a diyorum, pardon, özür diliyorum, Renekton'a. Koridor kabadayısıydı ama gördüğünüz üzere resmen koridor dışına ettik. Ufak ufak dürtebiliriz. Şöyle devam edelim. Şimdi koridoru çok hızlı bir şekilde pushlamam gerekiyor. Fizz'e teşekkür ediyorum. Güzel bıraktı. Şimdi eğer teleportu yoksa çok daha geriye düşecek. Teleportunu zorlayalım. Önce minyonları ittirelim. Xin Zhao geliyor. Yani. Ölmüş olabilirim. Öldürmüş de olabilirim. Kule altında kalmalıydım. Hata yaptım. Bayağı bir kötü oldu. Sıkıntı yok. Şöyle Fizz geldi ve tamamladı. Şimdi koridor nerede kalacak? Fizz dokunmaması lazım koridoruma. Umarım oyunu biliyordur. Ki biliyor. Dokunmadı. Güzel. Şimdi koridor freeze'i yine bende kalacak. Renekton için yine zor. Ki burada free kill var. Kesinlikle ve kesinlikle farm'a dokunmasınlar. Bir geri çıktı. Çok güzel. Renekton şu an oyundan düştü. Şimdi burayı yine seri seri pushlamam lazım. Şimdi geri çekilelim.
LeBlanc 3 level. Fizz onu rahatlıkla keser. Şunu tamamlamak istiyorum ben. O freezlemeye çalışıyor. Çok güzel. Tutuştur atmamın sebebi can yenilemesini azaltmaktı. İstediğimi başardım. Şimdi uzaktan uzaktan dürtmem lazım. Her minyona geldiğinde bir tane vurmam lazım. Şöyle yaparsak ve free kill. Renekton böyle düştü. Yani koridor kabadayısı olduğuna bakmayın. Korkacak bir şey yok. Lane'i düzgün oynarsanız, yani lane'i güzel geçirirseniz Urgot gayet güçlü. İlk kuleyi alabilirsem gayet güzel. İlk kule geldi. Karabaltayı bitirdik. Ayakkabıyı bitirdik. Şimdi Renekton'a karşı bunu alırsanız çok çok daha öne geçersiniz. Şu şekilde gidelim. Şimdi biz burada bir oyun deneyebiliriz. Deneyemeyiz. Hasar yetmeyecek diye sıçratmak durumunda kaldım. Gayet gayet güzel. Bir bota gank attık. Oyun nerelere geldi? Burayı çok güzel domine ettik. Şu red'i Gragas'a salacağım. Ejder'e bir dakika var. Şöyle bir fani at. Ejder'e takımım oynayacak mı peki? Evet, burada bir takım talihsizlikler oldu. Aşağıya güzel bir oyun yaptık. Resmen koridor toparladı kendini. Burada Xin Zhao var. Ama görmedi.
Tamam. Gayet güzel. Gayet güzel ama bu sıkıntı. Evet. Görmedim. Benim hatam. Minimap'e bakmalıydım. Şuraya görmeliydim. Muhtemelen o kuleye yetişemem. Açtı. Peki ikisini kesebilir miyim? Keserim. X'in kendini güçlü zannediyor ama ondan daha güçlüsü var. Burayı değil, şurayı wardlayacağım. Şu Urgot'ta bacaklar çok önemli. Hasarınızı ciddi derecede arttırıyor. X'in gelmeden alabilirsek gayet başarılı olacak. Aldık. Ben burayı oynarım bu arada. Ultiyi kaçırmasaydım. Güzel. Yine de güzel. Renekton görüyorsunuz. Bayağı bir geriye düştü. Yani ayakkabıyla birlikte karabalta 2 itemken 3 item görüyorsunuz. Neredeyse diğeri de bitmek üzere zaten. Fark bayağı yüksek. Lane'e frezemeyi başarırsanız Renekton'u kesinlikle ve kesinlikle oyun dışı yaparsınız. Şöyle ortada minyon yokken orman dolaşalım. Farm yapıyoruz kesinlikle. Farmda geri kalmamak çok önemli. Şu an gerçekten maçı sattı Gragas. Şimdi de ben satıyorum. Evet. Şu takım içi iletişimsizlik. Şu ve şu. Renekton oyuna döndü. Gördüğünüz gibi. Çok da bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Ben vazifemi yeterince yerine getirdim. Şöyle arkadaşı yanıma alıyorum. Kesinlikle kaptırmamamız lazım derken aldık. Şimdi ben ona bir oyun yapacağım.
Gayet güzel. İşte LoL böyle bir oyun arkadaşlar. Böyle bir oyun maalesef. Ben burayı oynarım. Güzel. Lucian adalet dağıtıyor. Evet. Atla. Gayet güzel. Şuraya gel. Burada base atabiliriz. O öldü muhtemelen. LoL maalesef tek başınıza oynadığınız bir oyun değil. Değil yani. Bence alırız. Jhin geliyor, X'in geliyor. Sıçram gelecek. Jhin'i kestik arkadaşlar. Güzel oynadığımı düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.